Bir zamanlar küçücük yatağını çok seven bir çocuk varmış. Küçük çocuklar yataklarını hep severler ama bizim ufaklık gereğinden de çok seviyor olsa gerek, sabahları sıcak yorganın altından hiç çıkmak istemezmiş. Bir gün küçük çocuk bir arkadaşının evine gitmiş. Onun yatağını görüp hayran kalmış. Arkadaşının yatağı hem daha büyükmüş hem de yatak ve yorganın içi samanla değil yünle doluymuş. Üstüne oturduğunuzda sert değil yumuşacıkmış. O gece küçük çocuk kendi yatağına yattığında her zamanki mutluluğunu hissedememiş. Aklında arkadaşının yumuşak yatağı varmış hep. Ağlayarak uykuya dalmış. O geceden sonra küçük çocuk her gece yatağa girdiğinde ağlamaya başlamış. Sonunda bir gece uykular perisi artık bu işe dayanamamış. Küçük çocuğun yoksul yatağını hemen değiştirmiş. Uyku vakti gelip küçük çocuk yatağına gittiğinde gözlerine inanamamış. Yatağının yerinde pırıl pırıl boyalı büyük bir beşik duruyormuş. Beşik o kadar güzel, o kadar güzelmiş ki küçük çocuk uzun süre elini sürmeye bile kıyamamış. Sonra yumuşacık beşiğe uzanmış. Beşik altında usul usul sallanırken uykuya dalmış. Dalmış dalmasına ama beşik sallandıkça küçük çocuk kendisini gemide seyahat eder zannediyormuş. Bir süre sonra rüyasında kendisini buz gibi suya düşerken görmüş. Çok korkmuş ve bağırarak uyanmış. Uykular perisi küçük çocuğun bu yataktan pek hoşlanmadığının hemen farkına varmış. Ertesi gece beşiği alıp yerine kralların yatağı gibi yüksek, etrafı cibinliklerle, tül perdelerle kaplı bir yatak koymuş. Yatağın dört köşesinden yükselen altın işlemeli oymalı sütunlar, yukarıda yatağın tavanında yine tahta oymalı kabartmalı bölümlerle birleşiyormuş. Yatağın yanlarından ağır kadife perdeler sarkıyormuş. Önceleri küçük çocuk çok hoşlanmış bu yataktan. Ama gece yarısı kapalı yatakta boğulduğunu hissetmiş. Yataktan kalkmak istemiş, ağır kadife perdeleri aralayıp yüksek yataktan inememiş. Üçüncü gece uykular perisi yatağı yine değiştirmiş. Bu kez getirdiği yatak küçük çocukların yatakları gibi sıradan bir yatakmış. Ama rahat olması için kuş tüyü şiltelerle ve yastıklarla öylesine doluymuş ki çocuk ancak sandalyeyle yatağın üstüne çıkabiliyormuş. Yatağa çıkınca da yumuşacık şiltelerin içine gömülü veriyormuş. Yattığında sadece burnunun ucu dışarıda kalıyormuş. Elbette yine küçük çocuk pek de iyi uyuyamamış.
Uykular perisinin de artık yapacağı bir şey kalmamış. Eski yatağını getirmiş küçük çocuğun. O gece ufaklık belki de hayatının en güzel uykusunu uyumuş. Biraz sert de olsa, küçük de olsa tanıdığı ve alıştığı yatakta deliksiz bir uyku çekmiş. Ondan sonra da yatağından hiç şikayet etmemiş.